Marshall Flora. Boyada yeni boyut, bu boyada.
Bu da benim kız kardeşim. Çişini yapıyor, çişini yapıyor. Babası kakalıyor. Bir, iki,
Can Bebek, sağlıklı, esnek çocuk bezi.
Çişim var.
Doğadan gelen saf lezzetler. Dünyanın en güzel lezzetleri. Artık doğal lezzetiyle farklı bir süt var. İçim süt. Katkısız, saf, yalın bir lezzet. Sütün doğal lezzetiyle yeniden tanışın.
Bir dakika. Bu evde sütü ben seçerim. Kimin bu süt?
Haklısınız. Sütte markaya güven şarttır. İçim süt Ülker'in.
Hmm, güzel sütlaç olur bu sütten.
Türkiye'nin süt saati şimdi geldi. Ülker içim süt. Doğal lezzetiyle farklı süt.
Bir çay çek, selen olsun.
Hmm.
Biz bütün enerjimiz, bütün yeteneklerimiz, bütün teknolojimizle tek bir şey için çalışıyoruz. Sizin rahat bir oh demeniz için. Demir Döküm, kesintisiz rahatlık.
Bebeğinizin çamaşırlarını en ekonomik nasıl yumuşacık yapabilirsiniz? <laughs> İşte böyle.
Bingo Soft.
Altın Başak Gold sunar. Altın Şarkılar, süper konserler. Muazzez Ersoy sizlerle. Haydi hanımlar, bir Gold veya iki süper etiketi getirin, konserleri bedava izleyin. Şarkılar dilden dile, konserler ilden ile. Altın Başak Gold. Altı kat dantel ipliği.
Bekliyorum hepinizi.
Lavlamatikle sık yıkanan çamaşırlarınız artık yıpranmasın.
Ariston'un armağanı bazılarını işinden edecek. Ariston buzdolapları tüm Ariston yetkili satıcılarında şimdi mutfak robotu hediyeli.
Ariston.
Arçelik olarak tüketicilerimize değer veriyor, onları dinliyoruz.
Ya zeytinyağlıya ne demeli?
Aa, zeytinyağlı lekesi büyük sorun.
Onların sorunlarına ileri teknolojiyle çözüm üretiyoruz.
Çözümü yok. Hele pamuklu da. Pamuklu yağı su gibi içer.
Oysa biz mükemmel temizlik istiyoruz.
Mükemmel temizlik için deterjan da makine kadar mükemmel olmalı.
Mesela yağlı yemek lekesine bir çare bulunmalı.
Biz Arçelik'te deterjanları en zor lekelerde eşit şartlarda test ediyoruz. Bu testlerden tam not alan bir deterjan var. Yeni Ariel.
İşte yağlı yemek lekesi pamuklunun içine işlemiş. Yeni Ariel bu lekeye bile çözüm getiriyor. Yeni Ariel'in özel yağ çözücüleri derine işlemiş yağ lekelerine kenetleniyor ve lekeyi dokunun içinden söküp çıkarıyor. Sonuç içi dışı tertemiz ve testler farkın çok açık olduğunu gösteriyor.
Tüketicimizin beklediği işte bu. Biz Arçelik olarak yeni Ariel'i tavsiye ediyoruz.
Yeni Ariel Matik, sözde değil özde temizlik arayanlar için.
on saniye lütfen. Biliyorsunuz Ariel'de kireç çözücü madde var. Bu sayede Ariel makinenizi kirece karşı korumanıza yardımcı oluyor. Bu kadar.
Duru temizlik bedenimde, mis kokun sevdiğimin teninde. Sen duru yuvamın mutluluğu, canladın elimde bahar seninle. Sen duru yuvamın mutluluğu, sen duru, duru.
Bu, bu akşam Costa alınacak. Gene üstüne meyve suyu döktüm.
Kosta sıvı çamaşır suyundan çok öte.
Türkiye kazandı. Fenerbahçe yine Sine beş'te.
Sine beş'le maçlarımızın yayınlanması konusunda anlaşma yaptık.
Fenerbahçeliler, Sarı Kanaryaların bütün maçları naklen ve sadece Sine beş'te.
Fenerbahçe'nin bundan sonra tüm maçlarını, lig maçlarını Sine beş yayınlayacak.
Fenerbahçe ve Beşiktaş dahil Türkiye Ligi'nin bütün takımları Sine beş'te. Futbolun tamamı Sine beş'te izlenir. Zevkle izlenir. Hemen üye olun. sıfır iki yüz on iki iki yüz yirmi beş elli beş elli beş. Sine beş.
Ağır taşıtlar sağdan gidiyor, adım nine, ne yapıyor?
Nine dedi. Sana dedi Neriman.
Adam haklı. Bu düldül senden de yaşlı. Ne dersin, değiştirsek mi?
Konuyu mu?
Yok canım, arabayı. Arabayı.
Taşıt kredisi için Emlak Bankası'na geldiler.
Otomobil kredisi için geldi. Evet.
Evlilikten eğitime, konuttan taşıt ve tüketici kredilerine düşük faiz, uygun ödeme koşulları Emlak Bankası'nda.
Çok teşekkür ederim. Sol şeridi boşaltın. Keriman'la Neriman geliyor.
Emlak Bankası, bir bankadan fazlası.
Araba kullanmak benim için büyük bir zevk. Tabii iyi bir araba olmalı. Tek sorun pahalı bir zevk olması. Neyse ki nakit otomobil var.
Nakit Otomobil sizi istediğiniz gibi bir araba sahibi yapıyor. Hiç zorlanmadan. Nakit Otomobil, İktisat'ın size özel çözümlerinden sadece biri. Siz de iktisatla çalışın, otomobil alırken keyfinizi kaçırmayın. İktisat. Memnuniyetle.
Fa'nın yeni deodorantlarının zenginliğini keşfedin. Egzotik, heyecan dolu, yirmi dört saat aktif tazelik. Tüm gün boyunca. Fa, ruhunuzdaki saf tazelik.
Elite Model Look Turkey doksan sekiz için geri sayım başladı. Birbirinden güzel genç kızlar geleceğin top modelleri arasına girmek için ilk sınavlarını verdiler. Ve finale kalan yirmi top model adayı on yedi Haziran çarşamba akşamı yapılacak muhteşem organizasyon için büyük bir heyecanla hazırlıklarına başladılar. Elite Model Look uzmanları geleceğin top model adayı yirmi finaliste bir modelin görünümünde saçların çok önemli olduğunu açıkladı ve dünyanın ve Türkiye'nin bir numaralı saç bakım ürünü Pantene Pro V'yi önerdi.
Siz geleceğin top modellerinin saçları da mükemmel olmak zorunda. Elite Model Look uzmanları olarak biz sizlere Pantene Pro V saç bakım serisini öneriyoruz. Her saç tipinin sağlıkla parlamasını sağlayan bir seçenek vardır.
Yarışmayı kazanan ilk üç finaliste Renault'dan muhteşem otomobiller. Birinciye Megane, ikinciye Clio, üçüncüye Twingo. Omega'dan birbirinden şık saatler.
Omega, my choice.
Panasonic G altı yüz cep telefonu. Ayrıca Victory isimden Kemer Royal Resort Otel'de birer hafta ikişer kişilik rüya gibi bir tatil. on yedi Haziran Çarşamba akşamı Elite Model Look Turkey doksan sekizde buluşalım.
Çaresizlik duygusuna kapılmamamız için hiçbirimizin şu sıralar yalnız kalmaması gerekli. Seni görmeye de onun için geldim zaten. Çünkü bu durum beni endişelendiriyor.
Endişelenme, benimle ilgilenen tek kişi sen.